Önce e, muhtelif boylarda e, bu işe uygun olması açısından fileto bıçağımızın olması lazım. E, ilk olarak bir tatlı su kefalının nasıl fileto çıkarıldığını göstermek istiyorum. Tatlı su kefalını <clears throat> kesinlikle puluna e, ya da herhangi bir yerine bir işlem yapmadan, yani pulunu temizlemeden direkt olarak e, dışkılığından çizdikten sonra sadece içini çıkartıyoruz. Hafif bir suda içini akıttıktan sonra yüzgeç arkasına fileto bıçağımızla girip tam omurgadan filetoyu çıkarmaya başlıyoruz. Görüldüğü gibi ilk parçamızın filetosu, bir yanının filetosu çıktı. Diğer tarafta da aynı şekilde yine kulak arkasından girmek suretiyle omurgadan yine fileto bıçağımızla dönüp aynı şekilde omurgayı sıyırmak suretiyle ikinci yanında filetosunu çıkartıyoruz. Böylelikle alt yüzgeç ve olduğu gibi omurga temizlenmiş oluyor. Kaburga kılçığı dediğimiz kılçık bölgesini yine fileto bıçağımızla sıyırmak suretiyle aldıktan sonra deriyi bastırarak filetomuzu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi deri ve pullar kaburga kılçıklarıyla beraber çıktıktan sonra tamamen kılçıksız olarak filetomuzu çıkarmış oluyoruz.
Hafifçe sudan geçirdikten sonra pişirilmeye hazır bir hale gelmiş oluyor. Diğer parçayı da yine aynı şekilde kaburga kılçıklarına fileto bıçağımızla girdikten sonra yine derinin yüzeyinden gayet basit bir şekilde gördüğünüz gibi sadece deri ve pullar ve kaburga kılçıkları çıkıyor. Onu da bir sudan geçirdikten sonra gördüğünüz gibi tamamen kılçıksız, yemek yerken kılçıkla uğraşmak e, olayından sıkılanlar için bir temizleme metodu. Afiyet olsun.